Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlerle bu vahada kenger otunu videolaştırdık. Kenger otunun daha önceki videolarımızda faydalarını, yararlarını anlatmaya çalıştık. Ancak gördüğümüz gibi bu kenger bitkisi şu an Mayıs ayı itibariyle bal arıları için eşsiz bir nektar ve polen kaynağıdır. Şu an bu sadece görüntüsünü izlediğiniz bitkinin kokusunu şöyle tabir edebiliriz. Bilmiyorum hiç yediniz mi? Bakkallarda satılan eti puf diye bir böyle atıştırmalık bir kremalı bisküvit gibi bir yiyecek var. İşte bu kenger bitkisinin özündeki morlu olan yerindeki dikenin kokusu, yani bu ortasındaki kokusu tıpkı o eti puf gibi eşsiz bir kokusu vardır. Kenger bitkisinin önemli faydalarından şöyle bahsedecek olursak, romatizmalarda, özellikle ciğer hastalıklarında, akciğer ve karaciğerde oldukça faydalıdır. Uzmanların yaptığı araştırmalar ve çalışmalarda kenger bitkisinin bu dikenlerinden yapılan, tohumlarından yapılan, dikenleri değil de tohumlarından yapılan kahvesi bu Covid-19 hastalığı geçiren, salgın hastalığı geçiren kişilerde, yani zatürre salgını geçiren insanlarda ciğerlerinde, akciğerlerinde yüksek oranda biriken iltihaplanmayı Covid-19 sonrası sağlığına kavuşan insanlar yaşadığı akciğer tahribatını bu kenger bitkisinin bu şeyini kullanarak, kahvesini kullanarak daha kısa bir zaman diliminde tekrar eski sağlığına kavuşabilmekle birlikte ciğerlerde yaşanan hasarın da en az seviyeye inmesinde de yapılmış bilim kurulu üyelerin ve koronavirüs tedavisi yapan uzman doktorların da, hatta bu hastalıkla yüz yüze kalan doktorların da yaptığı açıklamalarda kenger bitkisinin çok faydalı olduğu öngörülmektedir. Bunun bir de sakızı yapılıyor öz suyundan, böyle kenger sakızı isminde. O da diş ve diş eti hastalıklarında, yine karaciğer hastalıklarında oldukça faydalıdır. Güçlü bir iltihap sökücü özelliği olan kenger bitkisi genellikle başka bir bitkinin yetişemediği susuz, kıraç, verimsiz topraklarda gördüğümüz gibi yemyeşil olmaktadır. Kengerin bu güzel, hoş, mor dikenli Çiçeklerinden kokusu oldukça güzel olsa da tadı acı olmaktadır. Kurutulmuş kenger tohumları, bir kahve kaşığı kenger tohumu bir bardak sıcak suyun içine atılarak tıpkı kahve yapar gibi karıştırılarak içilmektedir. Tadı acı olmasına karşın oldukça yararlı olan bu kenger bitkisinin birçok alanda faydası vardır. Yine sakızını çiğneyerek de istifade edebilirsiniz. Bu kengerin mesela ilkbaharda yaprak açtığı dönemde, yani kış aylarında soğuktan fazla etkilenmemektedir. Bundan böyle yapraklarından yumurtalı kenger kavurması da yapılmaktadır. Ne yazık ki Aralık sonu itibariyle, 2019 Aralık sonu itibariyle dünyayı esir alan Covid-19 korona virüsü, yani bir diğer adıyla aşırı zatürre hastalığı salgını nedeniyle insanlık evde kal çağrılarıyla birlikte virüsün, hastalığın daha çok kişiye yayılmasını engelleyerek istemeden de olsak zaruri nedenlerle dört duvar arasında aylardır, günlerdir hapsolmaktayız sağlığımız neticesinde. Yaşadığınız bu zor günlerde, stresli günlerde bizim videolarımızı izleyerek doğaya çıkamasanız da dahi en net görüntü kalitesinde bu küçük böceklerden tut da bitkilere kadar videolarımızı izleyerek kendinizi bir nebze olsa da doğayla iç içe yaşarmış gibi bir his yaşayarak da stresinizi atmanızda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu bitkiye deve dikeni, kenger, eşek dikeni gibi isimlerinin denmesinin sebebi çöl ortamındaki tek toynaklı hayvanlar başka hiçbir yiyecek kaynağı olmadığı ortamda bu kenger bitkisinin sulu yaprak ve dallarını yiyerek açlıklarını ve susuzluklarını giderdikleri için ve bir de bunun sert dikenleri olduğu için bitki genel olarak yapısından ve yapısından, fiziki yapısından ismini almaktadır. İşte bugün sizlere deve dikeni, eşek dikeni, kenger gibi isimler olan kenger bitkisinin yararlarını anlatmaya çalıştık. Bugün videomuzda sizlerle böyle mor çiçekleri olan, pembe mor çiçekli olan, dikenli tüylü yaprakları olan bir bitkiyi videolaştırdık.
Yanılmıyorsam bu bitki havacıva otunun bir türü olabilmektedir. Ancak tam olarak, kesin olarak bilmiyorum. Hodan ailesine mensup olabileceğini düşündüğümüz bu bitkinin böyle Mayıs ayında güzel çiçekleri olduğu için, güzel hoş görüntüsü olduğu için böyle kameramızı aldık. Böyle bitkiyi tanıtıyoruz. Bitki susuzluğa oldukça dayanıklıdır. Tıpkı bu kenger bitkisinin yetiştiği ortamlarda, taşlık, susuz, sıcak arazilerde yetiştiği gibi başka yerlerde de yetişebilmektedir. Arılar için son derece güçlü bir nektar ve polen ve bal kaynağı olabilen bu bitki, diğer bitki ve çiçeklerin kuruduğu dönemde doğayı süslemeye devam ediyor. Bitkinin boyu en fazla 1 metreye kadar boylanabilse de şu anki boyu aşağı yukarı 70 santimetre civarında olmaktadır. İnce dalları, tüylü dikenli yaprakları ve sert odunsu ana dalları olmakla birlikte böyle çiçekleri de olmaktadır. Henüz tam olarak isminin ne olduğunu bilemesek de muhtemelen de bir köpek dili otu ailesine de mensup olabileceğini de düşündüğümüz gibi ana kaynağı Hodan ailesine mensup bir bitki de olabilmektedir. Ancak daha uzman bitki zooloji uzmanları bu bitkinin gerçek isminin ne olduğunu elbette daha iyi bilmektedir. Biz kanalımızda içerik oluşturmak için, görüntü oluşturmak için böyle bir videoyu çekerek yüklüyoruz. Vodafone Red tarifesinde bize sağladığı sınırsız internet nedeniyle YouTube kanalımıza Dailymont'a sınırsız sayılarda videoyu yüklüyoruz. Bunların hepsi mobil cihazdan yüklediğimiz gibi Vodafone'un sağladığı altyapıyla Red tarifesinde sınırsız video pas paketiyle böyle videoları oluşturmaya devam ediyoruz. Aslında bu bir reklam değil. Bu kadar interneti nasıl buluyoruz diyecek olursak, bunu bir mobil cihazdan hem video çeken, hem görüntü alan, hem ses kaydeden, hem de video yükleyen ve diğer internet iletişimlerini sağlayan akıllı bir cihazdan bu paylaşımları yapmaya devam ediyoruz.